Asrın felaketi pek çok kentte tarihi binalarımızı da yerle bir etti. O kadim kentlerden biri de Adıyaman. Eserlerden geriye kalanlar moloz yığınından farksız.
Bundan yüzyıllar önce 16. yüzyılda Dulkadiroğulları Beyliği döneminde yapıldığı tahmin edilen Adıyaman Ulu Camii depremde yıkıldı. Şehrin simge noktalarından biriydi burası. Ancak şimdi molozlarının üzerindeyiz ve caminin sadece arkamdaki kuzey ve batı duvarları ayakta kaldı.
Merkezi bir yerdi.
Çok sık gelirdik Ulu Cami'ye. Güzelliği anlatılmaz. Ancak girip göreydin yani. Çok ferahtı. Ben mesela girdiğin zaman huzuru buluyordun. Şimdi enkazın altında duruyoruz. Bu görüntüler çok üzücü oluyor.
Burası tarihi Tuzhanı. 1800'lü yılların başında inşa edilmişti burası ve aslında dönemin konaklama ve ticaret merkeziydi. Günümüzde ise restore edilmişti ve butik otel olarak hizmet veriyordu. Bir yandan da kültürel etkinliklere ev sahipliği yapıyordu. Çifte depremde buranın da büyük bir kısmı yıkıldı ve moloz yığınına dönüştü.
Adıyaman'a has, yani Urfa'nın sıra gecesi gibi. Adıyaman'da da harfane olarak yapılan bir gece.
Burada mı yapılıyor?
Evet.
Şehrin sembol noktalarından bir diğeri, daha doğrusu ondan geri kalanlardayız. Çarşı Camii burası. 1557 yılında Hacı Abdülgani tarafından yaptırılmıştı bu cami ve bugüne kadar da gelmişti. Restorasyon aşamasındaydı. O aşamada da depreme yakalandı ve o da bir moloz yığınına dönüştü. Adıyaman'ın Mara mahallesindeki Mor Petrus ve Mor Paulus Süryani Ortodoks Kilisesi'nin içerisindeyiz. Burası da depremde ciddi anlamda hasar aldı ve Süryani cemaatinin, Ortodoks cemaatinin evi olan bu kilise şu anda kullanılamıyor.
Bu kilise hem bölgedeki tek kilise hem buradaki Hristiyan halkının tek manevi eviydi. İnşa ediliyor 1883 yılında, yani günümüzden aşağı yukarı 140 yıl önce ve inşaatını Süryani Urfalı ustalar çalışmış. Bu nedenle kullanılan motife işlemeler tamamı Süryani Ortodoks ve Urfa kültürüne göre motiflerdir. Çok üzgünüz.
18. yüzyıldan günümüze kadar gelen Kap Camii de yıkıldı. Musalla Camii ise ağır hasar aldı.